Merhaba, bu videomuzda sizlerle beraber onuncu sınıf coğrafya ikinci dönem ikinci yazılı örneği soru cevap şeklini sizlerle beraber çözümlemesini yapacağız. E, toplam olarak on tane soru ve her soru on puan olacak şekilde e, sorulara ve cevaplara bakacağız. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda e, deprem öncesi yapılması gerekenler nelerdir? beş madde yazınız, on puan olarak değerlendiriliyor. İlk maddemizi yazdığımızda e, evlerde acil durum çantası bulundurmamız gerekiyor. Deprem risk bölgelerini belirlememiz gerekiyor. E, büyük eşyaları duvarlara sabitlememiz gerekiyor. Bu binanın içerisinde de olsa e, büyük eşyaları duvarlara sabitlemek e, deprem öncesi yapılması gereken önlemlerden e, biridir. Deprem riski yüksek yerlerde çok katlı binalar yapılmamalıdır. Ee, örnek veriyorum, fay hattının geçtiği yerlerde e, binalar mümkün olduğunca e, az katlı yapılması gerekiyor. Beşinci maddede ise vatandaşlar deprem konusunda bilgilendirilmelidir diye yazabiliyorsunuz. Tabi ekstradan altı yedinci maddelerde sizin bilginiz dahilinde varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz. Afet türleri nelerdir? on puan şeklinde. Jeolojik afetler var. Bunlar da kendi içinde başlıklara ayrılıyor. Klimatik afetler var, biyolojik afetler var, sosyal ve teknolojik afetler vardır. Bunların hepsini tek tek yazdığınızda on puan alacaksınızdır. Üçüncü soruya geçtiğimizde jeolojik afetler nelerdir? Tek tek yazın diyor bizlere. E, dört tane jeolojik afet vardır. Birincisi deprem. Jeolojik dediğimiz yeryüzüyle alakalı deprem e, afetlerdir. Birincisi olarak baktığımızda deprem bizi karşılıyor. İkincisi kütle hareketleri. Kütle hareketleri dediği şey toprak kayması gibi büyük e, kütlesel hareketlere kütle hareketleri diyoruz. Volkanik püskürme ve tsunami gibi afetler vardır jeolojik afetlerde. Eğer bu tip bir soru karşınıza gelirse e, buradaki dört tane maddeyi yazmanız gerekiyor. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda şöyle bir soru karşınıza çıkabilir. Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan boğaz hangisidir? Boğaz soruları yazılı sınavlarda çok karşımıza geliyor. Harita üzerinde de gelebilir. Bu şekilde sabit soru şeklinde de gelebilir. Akdeniz ve Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan boğazımız Cebeli Tarık Boğazı'dır arkadaşlar. Bu da on puan şeklinde e, sabitlenmiştir. Devam edelim.
Beşinci sorumuza geçtik. Nüfus artışının beş tane olumsuz sonucunu yazınız. Nüfus artışı oldu mu ülkede bazı olumsuz durumlar ortaya çıkabiliyor. Bunlar nelerdir? Kişi başına düşen milli gelir azalır. Nüfus arttıkça e, milli gelir azalıyor. Kalkınma hızı azalır. Ülkedeki kalkınma hızı yavaşlamaya başlar, azalır. İşsizlik oranı artar. Ne kadar çok nüfus artarsa iş olanakları azalacağı için işsizlik oranı artıyor. İç ve dış göçler artar. İşsizlikten dolayı iç ve dış göç oranı artmaya başlıyor. E, tasarruflar azalmaya başlar ve bununla ilgili başka maddeler de sizin aklınıza geliyorsa bilginiz dahilinde yazabilirsiniz. Bizden beş tane madde istediği için biz beş tane madde tek yazıp geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi altıncı soruya geçtik. Nüfusun dağılışını etkileyen doğal faktörler nelerdir? Yazın diye sormuşuz. Ee, ilk olarak doğal faktörlere baktığımızda iklim karşımıza çıkıyor. Ee, ikinci olarak toprak, üçüncü olarak e, yeraltı kaynakları nüfusun dağılışını etkiler. Yer şekilleri nüfusun dağılışını etkiler. Yükseltinin yüksek olduğu ve alçak olduğu yerlere göre nüfus dağılışını etkiler. Su kaynaklarının bulunduğu bölgelere göre nüfusun kaynaklarını etkiler. Yedinci soruya geçtik. Beyin göçü nedir? on puan olarak sorulmuş. İyi yetişmiş meslek ve bilim adamlarıyla uzmanların bir başka ülkeye yerleşip çalışmak isteğiyle kendi ülkelerini bırakıp başka bir ülkeye göç etmesine biz beyin göçü diyoruz. Yani bir ülkedeki bilgili kitlenin başka bir ülkeye gitmesine, göç etmesine biz beyin göçü diyoruz. Sekizinci soruya geldik. Sekizinci soruya e, baktığımızda e, birincil ekonomik faaliyetler nelerdir diye sorulmuş, on puan. Tarım, hayvancılık, doğaya bağlı faaliyetler birinci fa- ekonomik faaliyetlere giriyor. Tarım, hayvancılık, balıkçılık, ormancılık ve madencilik gibi bölümler birinci ekonomik faaliyetler bölümünde yer alan faaliyetlerimizdir arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geçtik. Orman yangınlarının önlenmesi için yapılması gerekenler nelerdir? Yani yangın çıkmadan önce yapılması gerekenler nelerdir? Yangın riski taşıyan yerler belirlenmelidir.
Halk orman yangınları konusunda bilinçlendirilmeli, bilgilendirilmelidir. Belirli yerlerde gözetleme kuleleri yapılmalıdır ki yangın çıktığında hemen fark edilebilsin. Acil müdahale ekipleri daima hazır olmalıdırlar ki hemen müdahale edebilsinler. Ormanlık alanlarda piknik yapılmamalı ve yangın çıkaracak eşyalar atılmamalıdır. Bu şekilde beş tane madde yazarsak yeterli olacaktır. Tabii siz daha fazlasını da ekstradan yazabiliyorsunuz. onuncu soruya geldik. Türkiye'de yaşanan doğal afetler nelerdir? Sel ve taşkınlar, orman yangını, depremler, kütle hareketleri, çığ ve tektonik afetler Türkiye'de yaşanan doğal afetler arasında yer alıyor arkadaşlar. Bu şekilde yazılı sorularını cevaplayabilirsiniz. Burada yazdığımız gibi cevaplarsanız muhtemelen yüz puan alacaksınızdır. dokuzuncu sınıf olsun, tarih, tarih bölümü ve diğer derslerle ilgili de bu şekilde yazılı örnekleri oluşturacağız ve sizlerle paylaşacağız. Kanala abone olup takipte kalabilirsiniz. Şimdiki herkese iyi günler.